Enderun Medya.
Abdullah Yıldız, Müminlerin Gerçek Dostları. Geçen hafta Yüce Rabbimizin "Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olan kimseleri veli, dost, müttefik, yönetici edinmeyin" ayeti çerçevesinde bazı uyarıları paylaşmıştık. İçinden geçtiğimiz şu kritik günlerde de mümin kardeşlerini bırakıp kafirleri dost edinenler hakkındaki bazı ilahi uyarıları ve kimi müfessirlerin yorumlarını görelim. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dost ediniyorlar. Onların yanında izzet ve şeref mi arıyorlar? Oysa bütün izzet ve şeref Allah'a aittir. Müminlerin asıl güvenecekleri, dayanacakları, kader birliği yapacakları kimseler iman kardeşleridir. Başka din ve ideoloji mensuplarına bu ölçüde güvenilemez. Eşyanın tabiatına göre onlara bel bağlamak risklidir. Güçlü olmak için müminleri bırakıp kafirlere sarılan, onların himayelerine sığınan kimselerde aşağılık duygusu, özgüven eksikliği ve iman zayıflığı bulunması ihtimali kuvvetlidir. Mutlak güç ve üstünlük Allah'a aittir. Hiç kimse Allah'a dayanıp güvenen mümin kadar güçlü ve şerefli olamaz. Müminler de Allah'a güvendikleri, ona sığındıkları, şerefi ona kul olmakta aradıkları ve buldukları için güçlü ve şereflidirler. İman zaafı ise özellikle İslam'la alay edilen ortamlarda ortaya çıkar. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman başka bir söze geçmedikleri müddetçe o kafirlerle oturmayın. Aksi halde siz de onlar gibi olursunuz. Bu ayete göre İslam'ın inkar edildiği, aleyhinde olunup alaya alındığı yerde bunu engellemeye gücü yetmeyen mümin oturmayacak, bunları yapanlarla beraberliğini sürdürmeyecek, o yeri ve o kimseleri terk edecek, onlardan uzaklaşacaktır. Çünkü beraberliğin devamında üç önemli zarar vardır. A. İslam'la alay edenlerin cüret ve cesaretlerinin artması. B. Böyle bir davranış karşısında tepkisiz kalan müminlerin giderek buna alışmaları, o inkarcılardan ve alaycılardan etkilenmeleri, hatta onlar gibi olmaları, kutsal değerlerine yönelik hassasiyetlerinin zaafa uğraması. C. Güçlerinin yettiği ölçüde tepki göstermedikleri, bu manada olup bitenlere razı oldukları için günahkar olmaları.
Müminlerin bu zaafa düşmemeleri için Kur'an onlara sıkça kafirleri veli edinmemelerini ihtar eder. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Kendi aleyhinizde Allah'a apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Şüphesiz münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Onlara bir yardım edici de bulamazsın. Çeşitli vesilelerle tekrar edilen, müminleri bırakıp kafirleri veli edinmeme, müminleri ihmal ederek kafirleri dost tutmama talimatlarındaki müminleri bırakıp kaydında ısrar edilmesi bu kaydın çok önemli olduğunu gösterir. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler, dinleri ve din kardeşleri aleyhine de olsa kafir dostlarının yapıp ettiklerine ses çıkaramayanlar, kafirlerin kendilerine hakim olmasına itiraz etmeyenler, bütün bunları ki hepsi velayet, veli edinme kavramına dahildir, mecbur olmadıkları halde yapanlar, kafirlere dünyada ve ahirette verilecek cezaya katılmaya layık ve müstahak olurlar. Sizin veli, dost, sırdaş, yardımcı, sahibiniz ancak Allah, onun peygamberi ve namazı ikame eden, zekat veren, rükûa varan müminlerdir. Kim Allah'ı, peygamberi ve müminleri veli edinirse bilsin ki galip gelecek olanlar yalnız Allah'ın tarafını tutanların grubudur. Ayetine gelince, mesele özünde inanç ve bu inanca göre hareket etme meselesidir. Velayetin bütünüyle Allah'a özgü olması, mutlak anlamda ona güvenilmesi, din olarak sadece İslam'ın benimsenmesi için Müslümanlarla İslam'ı din edinmeyen, onu bir hayat nizamı olarak benimsemeyenlerin safları belirginleşmelidir. Müminler başkalarıyla sırdaş olamazlar. Zira İslam'ın hayat düzeninde işbirliği inançtan kaynaklanır. İslam'ın sırf isimden ibaret kalmaması için ayetin akışı birbirleriyle gerçekten veli olan müminlerin belli başlı karakteristik özelliklerini açıklıyor. Namazı ikame eden, zekatı veren, rükûa varan müminler. İşte Allah bu müminlere yardım ve galibiyet vaat ediyor. Kim Allah'ı, peygamberi ve müminleri veli edinirse bilsin ki galip gelecek olanlar yalnız Allah'ın tarafını tutanların grubudur. Bu galibiyet sözü imandan kaynaklanan bir kuralın açıklanmasından sonra yer alıyor. Bu kural Allah'a ve peygamberine ve müminlere yönelik velayettir. Dostluk, sırdaşlık, yoldaşlık, yardımlaşma. Fi Zilalil Kur'an, Kur'an yolu, Hak Dini, Kur'an dili tefsirlerinden istifadeyle.